Haluk, Haluk çalışmıyor. Vallahi çalışmıyor Haluk. Çalışmıyor abicim ya.
Dur dur ağlama. Ağlama. Inga diye ağlıyorsun.
Ben bittim abi, yemin ediyorum bittim. Vallahi billahi bittim ya. Yapacak hiçbir şey yok Haluk. Gitti bütün fotoğraflar, gitti bütün videolar.
Dur dur dur. Sabah ola hayrola.
Sabah Haluk ya. Ben çantamı toplayayım. Geleyim birkaç gün sizde kalırım artık.
Ya saçma sapan konuşma. Bir, bir yatalım, uyuyalım, böyle bir git sen şimdi. Dominant teyzeyi şüphelendirme, bir sakin ol.
Son bir şey rica ediyorum senden. Senin elinden böyle şeyler gelir. Lütfen takım çantanı getir. Lütfen şunu aç bir bak. Son şansım bu benim.
Oğlum araba mı bu açıp bakacaksın? Anlamayız ki bir şey. Hasbinallah.
Yemin ediyorum.
Ne yapıyorsunuz siz?
Hiç böyle oturduk böyle maç bakıyoruz, muhabbet ediyoruz falan yani.
Evet canım yani böyle bir şey olur mu Haluk ya? Hakikaten bazen sinirleniyorum yani. O bariz offside'ti yani. Kalktı korner verdi. Bence vermemesinde fayda var. Yani hiç olmazsa insan taç verir Haluk. Haksız mıyım yani? Allah Allah. Böyle yapıyor bu hakemler de şey yani hepsi.
O bilgisayar ne?
Bu bilgisayar ne? Hakikaten Haluk. Ne bu bilgisayar? Ne de bu bilgisayar? Cevap ver. Ne bu bilgisayar ne? Niye burada bu bilgisayar Haluk?
Siz bir şey saklıyorsunuz.
Hayır canım.
Evet.
Hayır Haluk.
Evet, evet.
Hayır Haluk. Hayır ya.
Saklıyoruz. İki arkadaş böyle gizli bir şeyleri olamaz mı?
Hayır da.
Sırları olamaz mı?
Ha, olur. Ama iyi saklayın. Sonra Meltem ne olur yardım et diye peşimde koşmayın. Ben yatıyorum, çok gürültü yapıyorsunuz. Biraz sakin. Uyutmadınız ki yani.
Tamam hadi git sen uyu.
Niye düşman ediniyorsun abiciğim? Niye düşman ediniyorsun? Ya Meltem'e ihtiyacımız olursa?
Şunu var ya kafana vururum senin ha. Ya Meltem'e ihtiyacımız olursa? Al işte gördük hard diskini. Ya ne oldu? Benimle dalga geçiyordun hani? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Cevap versene. Ne oldu? Dijital zero. Hani hard diske bir şey olmazdı? Eğer eski usul bastırmış olsaydın fotoğrafları, bak şimdi bu gece böyle mışıl mışıl uyuyor olacaktın ve acaba gönlüne ne söyleyeceğim diye düşünmüyor olacaktın.
Ya sus abi Allah aşkına üstüme gelip durma ya. Ne olursun ya. Tamam sus artık ne olursun ya. Ayıp yaptın senin de benim üstüme geliyorsun ya.
İyi tamam tamam. Zırıldama. Gidip takım çantasını getireyim bir açıp bakalım. Belki triger kayışı vardır, belki karbüratör vardır.
Ne karbüratörü ya. Tamam ne olursun getir Haluk. Dalga geçip durma Allah aşkına ya.
Oğlum, bunun açılacak bir yeri yok.
Var abi vardır mutlaka ya. Bir bak bakayım sağa soluna. Şu şeyleri çıkartsana.
Vidası midası yok ki bunun.
Bir dakika abi. Şuralara. Şuradan.
Yok oğlum.
Günaydın. Aa. Tuna? Haluk?
Ay vallahi çok derin uyuyorlar Meltem Hanım.
Aa. Hayırdır inşallah. Tuna. Haluk. Haluk.
Ay.
Ay. Ne yapıyorsunuz siz burada? Niye? Bunlar ne? Ne, ne oluyor burada ya?
Ana saat kaç olmuş? Şişt. Zero. Zero uyan.
Hı, Gönül, Gönül affedersin. Gönül, Gönül. Hı?
Ay ne oluyor ya?
Zero Bey, Gönül Hanım sizi evde mi kovdu yoksa?
Yok, daha değil.
Yok canım. Evlilik yıl dönümünde kovacak hali yok herhalde. Akşam unutmadınız değil mi?
Yok, yok, yok. Unutmadık. Unutmadık da. Zero diyordu ki, biz diyordu, bu şeyi seyretmeyelim düğünü. Öyle diyordu. Dışarı çıkalım diyordu. Değil mi? Öyle dedin.
Öyle diyordum. Öyle dedim ben. Ben öyle dedim. Zaten ne gerek var Haluk ya? Ya düğün seyretmeye. E, böyle evde tıkıl tıkıl insan şey geçirir mi abi evlilik yıl dönümünü evde tıkılıp böyle? Çıkar dışarıya güzel bir restoranda yemek yer. Ben zaten rezervasyon yaptırmıştım.
Ay aslında çok güzel fikir Tuna. Yani süper, ben biliyordum senin zaten bir hazırlık yapacağını ama gönüllü kandıramazsın. Vallahi ben buna zor ikna ettim. Çocukları bırakıp hiçbir yere gitmek istemiyor.
Böyle her sene evlilik yıl dönümü mü kutlanır? Bu böyle Dünya Kupası gibi olmalı. Dört yılda bir değil mi?
Müthiş fikir. Tabii canım. Olur mu öyle şey ya? Saçma sapan bir şey. Biri uydurmuş dört yılda bir. Hatta bence sekiz yıla bile çıkabilir Haluk. Ne dersin?
Tuna, bu konuşan sen misin?
Ben miyim?
Ay hakikaten yani ben bile inanamıyorum şimdi.
İnanmayacaksınız ama ben de inanamıyorum.
Neyse neyse. Siz ne saklıyorsunuz bilmiyorum ama akşamın programı belli. Yemek yiyeceğiz, sonra da videoyu seyredeceğiz. Tamam mı? Emineciğim, ee, dolapta et var. Onu güzel bir pişiririz. İçine de bir iç pilav. Tamam. Birkaç tane de zeytinyağlı, bir de güzel salata. Ben de erken geleceğim zaten. Şimdi çok işim var, çıkmam lazım.
Tamam tamam merak etme.
Olur. Ben çıkıyorum. Git toplayın şurayı, dağıtmışsınız. Bunlar ne burada ya?
Ya, tamam ya.
Abi tam dokuz saat kaldı. Dükkanlar açılmıştır. Ben gideyim bir tane bilgisayar mühendisi bulayım da şu verileri kurtarayım bir an önce abicim ya.
Ama niye? Yoksa düğün videosu mu silindi?
Hayır canım. Allah Allah ağzından yer alsın öyle şeyi. Niye silinsin? Orada bir yerde. Hard diskin içinde. Ama biz ona ulaşamıyoruz.
Fıstıklı mı olsun, fıstıksız mı Zero Bey?
Ne?
Helvanız diyorum, fıstıklı mı fıstıksız mı olsun?
Ya dalga geçme Emine Allah aşkına ya.
Ne hadi.
Of. Ben gidiyorum abiciğim. Şunu bir an önce yaptırmaya çalışayım. Başka çaresi yok.
Bir şey söyleyeceğim. Aslında bende bir tane düğün videosu var. İstersen onu izleyebiliriz.
Gerçekten mi?
Hmm.
Şaka yapıyorsun. Bizim düğün, bizim düğün mü?
Hayır, Figaro'nun düğünü.
Abi git Allah aşkına, ben ne durumdayım, sen ne yapıyorsun Haluk ya? Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Figaro'nun düğünü. Bak güzel espriydi ama.
Ya tamam artık ya.
Güzeldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.